Arkadaşlar şimdi Sille Antik Kenti'ne geldik. Arkadaşlar burada birçok yapı bulunuyor ve burada mağaralar gibi oyuklar var arkadaşlar. Şimdi bir oyuğa girdik. Arkadaşlar her oyuğun büyüklükleri farklı. Burası eskiden bir antik kentmiş. Buralar daha önce nasıl kullanılıyordu? Onu bilmiyoruz ama birçok tahminde bulunabiliriz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bir oyun içi bu şekilde arkadaşlar. Sille Antik Kenti Konya'nın Selçuklu ilçesinde yer alan tarihi bir yerleşim yeri olarak bilinir arkadaşlar. Tarihi yaklaşık 5000 yıl öncesine kadar uzanan Sille, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde önemli bir yerleşim alanı olmuştur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralar yıkılmış ve burada bir yer gözüküyor ve çok karanlık. Aslında gözükmüyor diyebilirim. Çok korkutucu. Arkadaşlar ilginç bir ne buldum bilmiyorum ama <laughs> deniz kabuğu herhalde bu. Evet, burada da var arkadaşlar. Bunları ben inceleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası kapalı alan olduğu için seslerimiz yankılanıyor arkadaşlar. Sesimiz duvarlara çarparak yankıyı oluşturuyor arkadaşlar. Bu arada manzara da çok güzel ve şaşırtıcı görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu karşıda da oyuklar bulunuyor. Orada da bir yapı var. Günümüzde Sille restorasyon çalışmaları ile turizme kazandırılmış bir açık hava müzesi gibidir. Kafeler, sanat atölyeleri ve müzeler ile turistlerin ilgisini çeken bu bölge özellikle Konya'ya gelenlerin mutlaka ziyaret ettiği bir tarihi ve kültürel bir mekandır.